Merhaba arkadaşlar. AK Parti kanadından gelen farklı farklı E Y T açıklamalarına bir yenisi daha eklendi. Hani biz bugünlerde AK Parti'den güzel bir açıklama bekliyorduk. Hani olası erken genel seçimler öncesinde AK Parti'ye, emeklilere ve asgari ücretlilere güzel bir zam yapma durumunda olduğunu söylemiştik. Asgari ücrete güzel bir zam geldi. Sırada emekliler var. Ama sırada E Y T mağdurları da var arkadaşlar. Bugüne kadar farklı farklı açıklamalar yapmışlardı. Şimdi de yine AK Parti'den E Y T hakkında daha farklı bir açıklama geldi. Biliyorsunuz mecliste Sayın Akbaşoğlu olumlu açıklamalar yapmıştı E Y T hakkında. Bu sefer de olumsuz bir açıklama gelmiş arkadaşlar. Aslında olumsuz değil. Mutlaka çalışma yapacağız diyorlar ama sırada başka uygulamalar var diyorlar arkadaşlar. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu katıldığı bir canlı yayın programında bir soruya yanıt veriyor. E Y T sorusuna. Bir süre önce E Y T konusunda bir çalışma yapıldığını söyleyen Akbaşoğlu, bu kez daha önce söz verilen konular tamamlandıktan sonra bir çalışma yapılacağını söylüyor arkadaşlar. Hani kendisi demişti, çalışmalarımız var, formüllerimiz var, E Y T mağduriyetini meclise çözeceğiz demişti. Şimdi geldiğimiz noktada evet çalışmalarımız olacak ama öncelikli konumuz değil diyor arkadaşlar. Şaşırıyoruz, çok şaşırıyoruz. Umarız AK Parti E Y T mağdurlarına söz verdiği gibi, meclisten gelen sözler gibi, milletvekillerinden gelen sözler gibi, bakanlıktan gelen çalışmalarımız var sözleri gibi bu sözleri yerine getirir arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde ve düşüncelerinizi özellikle AK Parti'den gelen E Y T hakkındaki açıklamalar hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.